Teşekkür ediyoruz. Yani bu süreçte ve her zaman olduğu gibi bize desteklerini hiç esirgemediler. Hocalarımız da çok özveriyle çalıştıklarını biliyoruz ama yine de biz halk eğitimde farklı projeler adı altında daha güzel e, projelere imza atmak istiyoruz sizinle beraber.
Her zaman hazırız. Her zaman hazırız.
Ve sizi de cezaevine bir gün davet ediyorum. Bir cezaevini birlikte gezelim.
Mürüvvet Edirne Halk Eğitim Merkezi İdaresi ve öğretmenler olarak çok mutluyuz. Özel bir sergi. Bu sergi özel kılan iki husus var. Birincisi bizim sahanın en yetkin iki tane usta öğreticimizin el emeği, göz nuru işlediği ve işlettiği eserler var burada. Sevgili Hatice öğretmenime ve sevgili Faruk öğretmenime teşekkür ediyorum. Bu sergiyi kılan özel bir husus da kader mahkumu diye nitelendirdiğimiz kardeşlerimizin yapmış oldukları ürünlerdir bunlar.